Kapıyı sen mi açtın? Ha? Bunu niye yaptın?
Hanımım, gerçek şu ki...
Yalan dinlemek istemiyorum. Buna cüret etme sakın. Söyle bana. Alekh ve sen benim her şeyimsiniz. Ama ne yapabilirim?
Neden anne? Neden? Bunu Alekh'e neden yaptın söyle. Bana onun hastanede tedavi altında olduğu söylenmişti. Bu şekilde mi anne? Bir odaya hapsedilmiş, üstelik de bağlanmış. Buna nasıl izin verirsin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.